Selin Hocam, Twin Space'i siz anlatacaksınız galiba, değil mi?
Hiç fark etmez.
Tamam, ben projemizin içeriği hakkında konuşayım. Çocuklar merhaba, hoş geldiniz hepiniz. Biz 7 öğretmen, 7 ayrı okuldan proje başlattık biliyorsunuz. Ve diğer illerden de sizler gibi işte her öğretmenin 3-4 tane öğrencisi var. Ve işbirliği yaparak projemizde etkinlikler yapacağız. Peki projemizin içeriği nedir? Biliyorsunuz öğretmenlerimiz bilgilendirmiştir. 21. yüzyılın dijital çocukları. Dijital deyince ne geliyor aklınıza? Fikri olan var mı? Nedir dijital? İnternet geliyor değil mi? Her şeyin internet ortamında, online ortamında gerçekleşmesi diyebiliriz kısaca. Bir de dijital öğrenme var. Bizim bu projede yapacağımız dijital öğrenme. İnterneti en fazla niçin kullanıyorsunuz? Genelde Google'ı açıp değil mi? Oraya işte araştırma ödevlerinizi ya da işte merak ettiğiniz işte ödevinizde karşınıza çıkan bir soru. Google açıp en fazla oraya yazıyoruz değil mi? Yani bizim için internet araştırması bundan ibaret. Fakat biz projemizde ne yapacağız? Aslında dijital öğrenmenin sadece Google'dan araştırma yapmak olmadığını, okulda öğrendiğiniz dersleri internet ortamında nasıl pekiştirebilirsiniz? Biliyorsunuz geçen yıl eğitimlerimiz online oldu, internet üzerinden oldu. Okula gitmedik. İnternet üzerinden Zoom'u açtı öğretmenlerimiz. Ders anlattılar sizlere. Buradaki amacımız, şimdi yüz yüze eğitime de geçtik. Fakat artık dijital öğrenme aslında daha önceden de hayatımızda vardı. Fakat bu pandemiyle beraber daha iç içe olduk. Yüz yüze eğitim ile dijital öğrenmeyi birleştiren bir proje hazırlayacağız beraber. Yani siz okulda öğrendiğiniz yüz yüze eğitimdeki derslerinizi internet ortamında nasıl pekiştirebilirsiniz? Nasıl interneti kullanarak bilgileri daha kalıcı hale getirebilirsiniz? Sınav hazırlığı yapabilirsiniz. Yani interneti sadece Google olarak değil de başka hangi alanlarda kullanarak bilgilerinizi artırabilir ve kalıcılığı sağlayabilirsiniz. Örneğin bir aracımız var, Learning Apps diye bir aracımız var. Ne yapıyoruz orada? Bulmaca hazırlıyoruz. Online bize bulmaca hazırlama imkanı sunuyor. Ne yaparız? Okulda öğrendiğimiz bilgileri açıp şöyle bir kere okuduktan sonra kalıcılığı artırmak için bir de orada kendimizin çıkartacağı sorularla bir bulmaca hazırlarsak ve akabinde çözersek daha kalıcı hale gelmez mi? Gelir. Bunun gibi pek çok Web2 aracımız var. Yani binlerce diyebilirim Web2 araçlarına. Ve Web2 araçlarından hariç biraz da kodlamaya gireceğiz. Bunun için V fabrikayı kullanabiliriz. V fabrikayı kullanmayı düşünüyoruz. Bir de minik minik artık biliyorsunuz geleceğin meslekleri arasında bu kodlama, yazılım çok revaçta ve önü yani artık açık değil ki yani iyi mesleklerden diyebiliriz. Her şey çünkü artık internet ortamında, her şey dijital ortamda, dijital ortama taşınıyor. Yani projemizin içeriği bu şekilde çocuklar. Sorusu olan var mı? Anlamayan ya da takılan, merak ettiğiniz, kafasında soru işareti oluşan varsa cevaplayalım çocuklar. Yoksa Twin Space tanıtımına geçelim.
Zaman hakkında bilgi verirseniz Gülcan Hocam, ne zaman biteceğine dair.
Şöyle çocuklar, şimdi projemiz başlamış bulunuyor. Böyle Nisan'ın ortaları falan gibi bitireceğiz projeyi. Nisan ortası falan gibi bitecek.
Proje sonunda eğer söylediklerimizi eksiksiz yaparsanız, bu projeye katkıda bulunursanız, Ulusal Ajans dediğimiz bizim bu projeyi destekleyen bir platform zaten burası. Belge alacağız ve bu belgeler de size e-okulda da işlenecek. Yani hem okulunuzu iyi düzeyde temsil etmiş oluyorsunuz hem de kendinizi bir sürü Web2 aracı öğreteceğiz biz size. Daha eğlenceli şekle getirerek daha farklı, başka arkadaşlarınızın bilmediği şeyler öğreneceksiniz. Aslında bu anlamda da ayrıcalıklı olacaksınız. Çok zevkli geçeceğini düşünüyoruz. Ama bu tabii ki tek yönlü bir şey değil. Bunda sizin de özveriniz gerekiyor çocuklar. Var mı sorusu, merak ettiği bir şey olan? Yok. O zaman hocam ben bir hostluk rica etsem tekrar.
Hemen hocam. Evet hocam.
Ekran geldi mi?
Geldi hocam.
Geldi.
Şimdi çocuklar biz Gülcan öğretmenin anlattığı şeyleri etkinlik hale getirip bu az önce söylediğimiz eTwinning platformuna yükleyeceğiz. Yaptığımız her çalışmayı göstereceğimiz aslında bir nevi sosyal medya araçlarından Facebook gibi düşünebilirsiniz. Ama bu platform sadece projeye yönelik ve sadece bu projede olan kişilerin görebildiği bir bölüm burası. Size öğretmenleriniz bu platforma kaydettikten sonra bir kullanıcı adı ve şifre verecek. O kullanıcı adı ve şifreyi bir yere kaydedip işte Gülcan öğretmenimin söylediği gibi 15 Nisan tarihine kadar, yani proje bitimine kadar bir yerde saklı tutmanızı ve bu platforma girerken kullanmanızı isteyeceğiz sizden. Şimdi ben size bu platformda neler var onlardan biraz bahsedeceğim. Şimdi gözünüz korkmasın. Buradaki tüm öğrenciler bu platformda bugün ilk defa tanışıyorlar. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Bu sosyal medya araçlarını kullanmadan önce işte bir Instagram, bir Facebook nasıl bilmiyorduk ama kullana kullana kendimizi geliştirdik, öğrendik. Bu da aynı şekilde sadece bilimsel olarak işte etkinliklerle birbirimizle etkileşim haline geleceğimiz bir alan. Şimdi burada birkaç tane başlık var. Bu birkaç tane başlıktan sizin için en önemlisi materyaller kısmı olacak. Çünkü bu materyaller kısmında biz yaptığımız her şeyde görüntü, video ya da işte dosya, dosyayla siz çok ilgilenmeyeceksiniz ama görüntülerinizi veya videolarınızı çekip buralara yükleyeceksiniz. Bu nasıl olacak yalnız? Şöyle olacak. Şimdi biz size bazı programlar söyleyeceğiz. Hangi programla neyi yapmanız gerektiğini tek tek gerekirse video çekerek anlatacağız zaten. Ama diyelim ki bir tane mesela Gülcan öğretmenim kendi emojisini yapmış, avatarını yapmış. Böyle bir şeyi bu programda yaptıktan sonra daha sonra bunu görüntüler kısmından hangi öğretmenin öğrencisiyseniz, bakın burada bizim öğretmenlerinizin adları var. Eğer görüntüyse bir fotoğraf yükleyecekseniz bu üstten görüntüyü seçiyorsunuz. Materyaller kısmına geliyorsunuz. Buradan diyelim ki benim öğrencilerim. Benim adımı seçiyorlar, tıklıyorlar. Bakın burada göz at kısmı var. Bu göz ata tıkladığınızda sizin bilgisayarınızda ya da işte telefonunuzda her neredeyse galerideki fotoğraflar burada çıkıyor. Oradan uygun olanı seçip yüklüyorsunuz. Yalnız bu yüklemelerde tekrar ediyorum, toplantının başında söylemiştik, kesinlikle kendi soyadınızı kullanmıyorsunuz. Okulunuzun adını, ilçesini ve kendi adınızı yazabilirsiniz ama soyadınızın sadece baş harfini kullanmanızı istiyoruz. Videolar kısmına gelince burada şu çok önemli.
Bunu şöyle yapalım hocalarım. Videolar kısmında çocukların çektiği videoları biz kendi YouTube hesabımıza yükleyip ondan sonra aktarım yapalım. Çünkü hem çocukların yaşları gereği hem de daha öncesinde yaşadığımız sıkıntılardan dolayı çocuklar videoları kaldırabiliyorlar, silebiliyorlar. Burada da şöyle, siz videoları tamamladıktan sonra, yani biz sizden ne isteyeceğimizi söyleyeceğiz. O videoları kendi ders öğretmeninize gönderirseniz bu kısmında yüklenme kısmını halletmiş olacağız. Daha sonra bu şurada forum kısmı var. Gülcan öğretmenim burada başlık açmış. Mesela bugün bu toplantıdan sonraki ilk ödeviniz bu olabilir. Bakın burada tartışmalar var. 21. yüzyılın dijital çocukları projemizin size ne gibi katkıları olacağını düşünüyorsunuz. Yani bu proje size ne katacak? Bununla ilgili burada fikirlerinizi belirttikten sonra buraya yazıyorsunuz. Şu an yazamıyorum ama. Gülcan bu şu an aktif değil. Neden?
Doğru, bir aktif değildi.
Evet, niye takıldı?
Biz de yapamamıştık onu geçen.
Acaba tarih mi geçti ki?
Tarih mi belirtmiş? Olmazsa siler baştan ekleriz orayı.
Şimdi çocuklar aynen gerekirse biz bunu silip tekrar baştan yazarız. Burada fikrinizi belirtin dediği kısma siz yazarsanız birkaç cümleyle işte atıyorum teknoloji hakkında bilgi edineceğim, bu yönümü geliştirecek, işte farklı arkadaşlarla tanışıp sosyalleşeceğim gibi şeyler yazarak burada düşüncelerinizi belirtmenizi istiyoruz. Yine bu form kısmını biz zaten bir şeyler paylaştıkça yine sizlere hatırlatacağız. Burada da yine aynı şekilde bakın burada başlıklar olacak aynı böyle sorular. Bunlardan sizden ricamız girip tıklayıp burada fikirlerinizi, mesela eğitici oyunlardan bahsediniz. Aklınıza eğitici oyunlar geliyorsa buraya bir tanesini, iki tanesini yazıp gönderiyorsunuz. Burada adınız, soyadınızın baş harfi, işte ne zaman bu gönderiyi tamamladığınız gibi bilgiler çıkacak. Şimdi
Sevim öğretmenim, bu mavi yazı tıklanıyor mu?
efendim, nereye?
Mavi yazı tıklanıyor mu?
Hayır.
Ha, onunla da alakalı.
Bu sadece başlık olarak açılıyor ama diğeri bu muhtemelen güncel değil. Tarih geçti, o yüzden oluyor.
Silelim. Aynen.
Tamam. Bunu da hallederiz. Şimdi burada şu kısım, bunu sona bıraktım. Bu en önemli kısım çünkü. Ay pardon, burası değil sizin için. Buraya ayrıca söyleyeceğim zaten. Şimdi çocuklar burada ana sayfa kısmı çok önemli. Bu arada toplantıdan görüntü alabiliyor musunuz? Görüntü alırsanız.
Katılımcıların görüntüsünü hocam.
Evet, şu an hocam birkaç tane ekran fotoğrafı çekebilirsek çok iyi olur.
Alıyorum ben Selin öğretmenim. Alıyorum Selin öğretmenim.
Şimdi arkadaşlar biz buralarda yaptığımız çalışmaları paylaşacağız. Bu paylaşımların altında sizin aynı, şuradan başka bir projeden göstereceğim size. Şimdi burada hani siz Facebook'ta bir fotoğraf attığında bir arkadaşınıza yorum yapıyorsunuz ya da beğeniyorsunuz ya. Sizden aynısını burada da yapmanızı istiyoruz ama şuna dikkat edeceksiniz. Bu bir eğitim üzerine kurulu bir platform ve burada biz eğitim amacıyla bir aradayız. O yüzden hem yaşınıza hem eğitiminize uygun şeyler yazmanızı rica ediyorum. Burada yapılan şeyleri beğenip altına mesela ellerinize sağlık, çok gururlandık, çok iyi bir haber gibi projeyi destekler nitelikte yorumlarınızı yazarsanız hem sizin aktif olduğunuzu hem de proje içerisinde etkileşimde olduğumuzu gösterecek. Çocuklar buraya kadar anlamayan, sorusu olan var mı? Sorusu olan varsa çekinmeyin. Şimdi sorun.
Google'a ne yazıp bu siteye girebiliriz?
Google'a eTwinning yazacaksınız. Bak bağlansın göstereyim size. Benim sayfam açık olduğu için direkt girer muhtemelen ama şöyle yazacaksınız. Biz size atacağız zaten.
Gruptan da linkini atalım.
Linkini biz size atarız ama böyle eTwinning yazıp tıklayınca size sayfa gelecek.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Burada da şuna tıklayacaksınız eTwinning'e. Sonra öğretmeniniz size bir kullanıcı adı ve şifre gönderecek. Toplantıdan sonra göndeririz. Bu kullanıcı adınızla ve toplantınızda şu an benim sayfam açık olduğu için burası böyle geldi tabii ki. Buraya giriş yapacaksınız. Biz bu linki öğrenci WhatsApp grubumuz var ya, oradan göndeririz size. O linkten herkes bağlanır, tamam mı? Buraya kadar anlamayan var mı? Başka sorusu olan? Yok sanırım. Devam ediyorum. Çocuklar bu az önce söylediğim gibi bu beğeni ve yorum kısmı çok önemli. Unutmuyoruz. Şöyle. Şimdi burada ana sayfalar kısmına geleceğim. Ana sayfalar kısmı daha çok öğretmenleri ilgilendiriyor ama sizin de buraya yükleme yapmanız gerekecek. Böyle durumlar olacak. Şimdi biz size söyleyeceğiz. Yalnız burada şuna çok dikkat etmenizi istiyorum.
Buraya girdikten sonra sakın ha ola ki bir açılırsa, şu an internet yavaş, çöp kutusu işaretleri olacak çocuklar. Çöp kutusu işaretleri kesinlikle basmıyoruz. Basarsanız biz bunları geri alamayız. Geri alamadığımız için o kadar arkadaşınızın, o kadar öğretmeninizin yaptığı emek çöp olur. Çöp olursa da yani sertifika alamayız. Sertifika alamamanın yanı sıra bu kadar emek herkesin çöpe gitmiş olur. Ve en son kimin giriş yaptığı, kimin sayfada düzenleme yaptığı çıkıyor. Adınız gözükür orada. Şu sayfalar kısmında burada. Bakın burada başlıklarımız var bizim. Bu bir saniye, diğer projeyi açtım. Şimdi bu sayfalar kısmında şurada gördüğünüz gibi mesela bizim ilk etkinliğimiz logo ve afiş çalışmaları olacak. Bu logo afiş çalışmalarını az önce söylediğim materyaller kısmına ekle diyeceğiz. Bakın burada şurada düzenle var. Düzenleye bastıktan sonra bakın burada çöp tenekesi çıkıyor, tamam mı? Buradaki çöp tenekesini sakın ha sakın ne olursa olsun sakın basmayın. Böyle bir yere bastınız, bir şey yapacaksınız, ne yaptığınızı bilemediniz. Öylece bırakın sayfayı, çıkın. Öğretmeninize söyleyin, tamam mı? Ya da gruptan bize yazın. Ama sakın kendi başınıza bir şey yapmaya kalkmayın. Burası çok önemli. Bakın unutmamanız gereken bugün ilk üç şey. Kameralar açılmayacak, soyadınız kullanılmayacak ve sayfalardaki çöp tenekesi işaretine basılmayacak. Burada hemfikir miyiz? Anlaştık mı? Kimseden ses çıkmıyor, anlaşamadık herhalde.
Anlaşıldı hocam.
Tamam. Biz neye yükleme yapmanız gerektiğini, hangi başlığın altına yükleme yapmanız gerektiğini size söyleyeceğiz yaptığınız zaman. Bir de şurada son bir şey daha söyleyeceğim. Ekranın sağ alt köşesinde çevrim içi üyeler var. Burada mesela işte Ümit Hocam'ın, Esin Hocam'ın ve benim Twin Space'te olduğumuz gözüküyor. Burada mesela ben aynı Facebook'taki gibi işte Esin Hocam'a bir şeyler yazıp gönderebilirim. Buradan birbirinizle konuşup sohbet de edebilirsiniz. Tabii ki yine aynı şekilde öğrenciye yakışır şekilde. Bunun dışında söylemeyi unuttuğum şeyler var mı hocalarım? Logo ve afişe özellikle girmedim, ona tamamen tanıtım yaptıktan sonra gireriz diye. Twin Space ile ilgili Dilek Hocam, Gülcan Hocam, Esin Hocam, İlknur Hocam, Ümit Hocam, var mı sizin ekleyeceğiniz bir şey ya da benim söylemeyi unuttuğum bir şey?
Evet, tüm bölümleri göstermiyor.
Yo, benim ekleyeceğim bir şey yok ama çocuklar eğer sorunuz olursa hem bize ulaşabilirsiniz hem gruba yazabilirsiniz.
Tabii.
Sonuçta ilk defa yaptığı için herkes yani tam iyi bir şekilde herkes bilmiyor.
Evet.
Sorarak öğreneceksiniz. Sorarak herkes öğrenecek daha doğrusu. O yüzden çekinmeyin soru sormaktan ya da hani karışmaktan toplantıya.
Tabii tabii. Hatta şöyle gruba sorun ki orada birisi sormaz ya da birisinin aklına takılan bir şeyi birisi sorduğunda oradan görerek öğrenebilirsiniz.
Grubu aktif olarak kullanabilirler.
Hani o anlamda özelden sormanıza da gerek yok. Grubu zaten bunun için kurduk biz, tamam mı? İlknur hocama katılıyorum.
Selin öğretmenim, birkaç sayfaya daha tıklayabilir misiniz fotoğraf almak için?
Tabii.
Böyle materyaller, forum
Aha, şey, bir saniye, tabii.
ya da sayfalar. Olur olur, oralarda olur.
Bir dakika. Şöyle yapayım. Şimdi çocuklar size bir tane bugün ödev vereceğiz. Daha doğrusu bir tane değil birkaç tane ödev vereceğiz. Şimdi bunları iyi dinleyin. Bunları zaten toplantıyı bitirdikten sonra WhatsApp grubundan tekrar yazacağız. Ama aklında soru işareti olan falan varsa şimdi sorsun. Gruptan da sorabilirsiniz ama hani şimdi hazır burada konuşuyorken sorursanız daha çabuk cevaplanır. Şimdi bizim bu projeyi belirlerken bir adımız var. 21. yüzyılın dijital çocukları. Ama biz yarımız. Nasıl yarımız? Şimdi biliyorsunuz bir kazak aldığınızda ya da gidip bir telefon aldığınızda siz onun markasını söylüyorsunuz. Bir logosu oluyor. Biz kendimize logo belirleyeceğiz. Şimdi logo belirlerken de birkaç şeye dikkat edeceğiz. Yalnız şöyle bir şey var. Hocalarım bunu bir önceki toplantıda konuşmadık. Şu an aklıma geldiği için söylüyorum. Çocuklara daha öncesinden bir logo ve afiş tanıtımı yapmamız gerekiyor. Bende hazır sunum var. Yaparız. Ama onun için bir toplantı belirleyip ondan sonra bu ödevi verelim.
Olabilir.
Şimdi o zaman bunu bir askıya alalım. Bir beraber konuşalım. Sizler şunu istiyoruz. Adlarını yazacağız hangi programı kullanacağınız. Bu arada bizim size söylediğimiz programlar kesinlikle ücretsiz. Herhangi bir internet ya da vesaire satın alma gibi bir durumu yok. Söylediklerimizi yaparsanız ailelerinizi de sıkıntıya sokmazsınız. O anlamda bilmediğiniz araçları kullanırken bize sorun. Ücretli olanları kesinlikle kullanmayın, tamam mı çocuklar?
Burası önemli. Biz size isim vereceğiz. O programda bir emoji belirleyeceksiniz. Bir de avatarla tanıtım yapacaksınız. Nasıl bir şey olacak? Ben size göstereyim şuradan. Bir tane Gülcan Hocam kendisinin avatarını atmıştı. Hemen ondan gösterelim. Şimdi bu Gülcan öğretmenimin hazırlamış olduğu bir avatar. Burada orada işte cinsiyet seçiyorsunuz. İşte esmer mi sarışın mı onu seçiyorsunuz. Hani bu biliyorsunuz ya, siz daha çok hakimsiniz böyle şeylere. Böyle kendinize ait bir avatar oluşturuyorsunuz. Bu avatarları biz daha sonra kullanacağız, tamam mı? Bir de bir tane de Chatterpix diye bir şuradan göstereyim. Kendinizi tanıtacağınız bir şurada mesela daha öncesinden benim öğrencilerimden birinin yapmış olduğu bir şeyi açayım. Heh.
Tam 10 dakikamız kalmış. Bilginize.
Tamam, toparlayıp şunu da dinletip bitiririm zaten. Başka arkadaşların söyleyecek bir şey de yoksa. Böyle bir şey hazırlayacaksınız.
Herkese merhaba. Ben Ankara Mamak Selçuklu Ortaokulu 7. sınıf öğrencilerinden Ece Kaya. Teknoloji ve Tasarım dersinin STEM ile Tasarlıyorum projesinde yer almaktan gurur duyuyorum. Öğretmenlerime beni seçtikleri için çok teşekkür ediyorum.
Böyle bir avatar tanıtacaksınız kendinizi, tamam mı çocuklar?
Bir şey söyleyebilir miyim Selin öğretmenim? Öğrenci soy ismini telaffuz mu ediyordu burada?
Evet, bu daha önceki projede onu normalde düzeltmiştik ya, bir projenin sonunda sıkıntı çıkmıştı, eklemiştik ya.
Hı, evet. Hı hı. Hı hı, hı hı. Çocuklar ona dikkat edin, tamam mı? Kendinizi tanıtırken kesinlikle soy isim telaffuz etmeyin. Tamam mı? Anlaştık herhalde.
Evet.
Anlaştık hocam.
Tamam, süpersin.
Anlaştık.
Tamam,
Anlaştık hocam.
tamamdır.
Tamam, sizin var mı söyleyecek bir şeyiniz?
Sevindim.
Benimkiler bu kadar.
Öğretmenim ben bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Evet, bir şey söyleyeceğim. Nasıl kendi karakterimizi orada yayınlayacağız? Ya nasıl yapacağız?
Şimdi biz size hangi programı kullanacağınızı söyleyeceğiz, tamam mı? Onu telefonunuza indireceksiniz ya da bilgisayardan açacaksınız. Sonra onu çektikten sonra zaten kaydet yeri var, görürsünüz. Yapamazsanız da gruptan yazın, yardımcı oluruz, tamam mı? Sonra o yaptığınızı öğretmeninize atacaksınız.
Bir de çocuklar şimdi mesela Twin Space'te Selin öğretmenimizin ekranında açık mesela. Twin Space'e giriş yaptığınız zaman öğretmenlerinizin size vereceği kullanıcı adı ve şifreleriyle sizler doğrudan Twin Space'e giriş yapıyorsunuz zaten. Yukarıda sıralanacak. Aynen şu gördüğünüz ekran gelecek karşınıza. Ana sayfa, sayfalar, materyaller, forum, çevrim içi toplantılar, üyeler. Materyallere tıklayıp sağ, sol tarafta dosyalar görüyorsunuz. Herkes gördü mü? Orada başka öğretmenler yazıyor da siz materyallere tıkladığınız zaman kendi öğretmeninizin ismini orada göreceksiniz.
Evet.
Kendi öğretmeninizin ismine tıklayıp videoysa video kısmına onu YouTube linkiyle beraber yapacağız.
Ama Gülcan onu YouTube'dan link atmaları falan lazım ya.
Yani resmi mesela direkt yükleyebilirsiniz çocuklar.
Ha, tabii tabii resimde sıkıntı yok. Resmi kendileri yüklesin zaten ama şeyden dolayı hani bu videoları silme falan işte az önceki gibi problem yaşadığımız için dedim videoları bir kontrol edelim.
Evet evet. Hı hı. Aynen. Doğru. Aynen. Aynen aynen. Hı hı. Tamam.
Hocalarım, Yusuf sen bir şey söyleyeceksin galiba, el kaldırıyorsun.
Evet öğretmenim, ben bir şey soracaktım. Öğretmenim ben bilgisayardan katılmadığım için tabletten katılıyorum. Tabletten o uygulamalar oluyor mu?
Olur olur.
Tamam, teşekkür ederim.
Kerem?
Öğretmenim benim sorum şu. Bu logolar ne üzerine olacak? Mesela bir cep telefonu logosu mu yoksa bir giyim markası mı? Ne gibi olacak?
Logo konusunu az önce ben öğretmenlerinize söyledim ya. Şimdi logoyu bir sonraki toplantıda biz size anlatacağız. Ona göre sizden ne isteyeceğimizi bir daha söyleyeceğiz. O ödev şimdilik iptal yani, tamam mı?
Tamamdır öğretmenim.
Anlatacağız logoyu ve afişi. Siz de ona göre yapacaksınız. Başka var mı sorusu anlamadığı bir noktası olan?
Projemize uygun logolar tasarlayacaksınız çocuklar. Selin öğretmenimiz anlattıktan sonra bizim projemizin ismi neydi? 21. yüzyılın dijital çocukları. Yani dijital öğrenme, internetten öğrenme, online öğrenme üzerine bir logo ve afiş tasarlayacaksınız. Ama Selin öğretmenimiz önce anlatacak, ondan sonra.
Süremiz de az kaldı galiba.
Tamam.
Onun dışında sorusu olan, söyleyecek bir şey olan var mı?
Teşekkür ederim öğretmenim.
Arkadaşlar, çocuklar.
Teşekkür ederiz Selin öğretmenim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Evet. Katıldığınız için teşekkür ederim.
Çocuklar katılımınız için teşekkür ederiz. WhatsApp grubunu takipte olun. Birazdan göndereceğiz sizden ne istediklerinizi, tamam mı?
Arkadaşlar bu toplantının tutanağını kim tutacaktı?
Ben Gülcan Hocam.
Kim?
Ben. Dilek. Fatma.
Ha, tamam. Tamamdır.
Tamam o zaman. O zaman herkese iyi akşamlar diliyorum.
O zaman sonraki toplantıda tamam.
İyi akşamlar çocuklar.
İyi akşamlar.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ağzına sağlık Selin öğretmenim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar çocuklar.
İyi akşamlar öğretmenim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.